Bak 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 Ayşe, görüyor musun?
Tabora'nın şehir merkezinde hayvanat bahçesi var. Yani Tabora Zoo. Burada özellikle aslan, fil, maymunlar, antilop gibi çeşitleri görebiliriz. Herkese günaydın. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Düğün programları bitti. Artık bugün aslında böyle bir 10 saatlik dinlenme molasındayız. Tabora şehrindeyiz. Burada şehir merkezinde hayvanat bahçesi var. Yani Tabora Zoo. Burada özellikle aslan, fil, maymunlar, antilop gibi çeşitleri görebiliriz. Bahçede neler var? Onları yavaş yavaş tek tek göreceğiz ve sizinle paylaşmak istiyoruz. Aslında bu istemediğimiz, beğenmediğimiz bir sistem ama safariye gidemediğimiz için en azından hayvan bahçesinde hayvanları görelim dedik. Nasıl olacak sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Takipte kalın. Pangolin. Bu hayvan nadir hayvanlardan bir tanesi. Tanzanya'da çok bulunuyor. Gerçek kurutulmuş mu? Bu leopartmış. Canlı olarak bu. Tandala. Tandala mkubwa. Great Kudu. Gerçek boynuzlar bunlar bu arada. Yani çeşitleri var. Böyle kıvırık, bu da böyle biraz düz. Bu da mesela kısa. Bu buffalo'nun kafası ama gerçek değil. Evet, bayağı büyük duruyor. Hayvanları incelerken Dinaş'a araçları böyle bir Moi Park gibi bir yerler buldu. Ama şu an bu aktivite durdu. Çünkü araçlar bozuldu. Burası Tabora Zoo. Yani tam şehir merkezinin dibinde bir hayvan bahçesi var. Şu fotoğraftaki her şeyi göreceksiniz bu bahçede.
Ya bu kadar çok küçük bir yere kapatmışlar.
Maymun. Buna göre. İsmi Jenny'miş.
Jenny.
Jenny. Aa, elinde bir çubuk var. Yok, kulağına şey yapıyor. Kaşıyor bu da çubukla.
Aa.
Vallahi. Vaça olarak biliniyor. Sadece et tüketiyor. Yani ona bakmak için pahalı olduğundan dolayı sadece bir tane koymuşlar burada. Bir sürü çeşit maymunlar var burada. Yani mesela şurada başka bir maymun. Merhaba maymun. Maymun. Bak bunlar daha çok bebekler herhalde. Yani vücutları da çok temiz falan.
Bu muydu şu? Biraz önce bana saldırdı şu boşluktan, şuradaki boşluktan. Çünkü bu onun kocasıymış ve kadınları sevmediği için gördüğü zaman saldırıyormuş. Ama Khamis yaklaştı, hiçbir şey yapmıyor. Beni kocasından <laughs> kıskandı. Hamis'e diyorum ki nereden diyorum anladılar, anlıyor kadın olduğumuzu. O da diyor ki biz maymundan gelmedik mi?
Bu da Swahili adıyla Mkuyu. Çok büyük bir ağaç aslında. Bu ağacın alameti su bulunmasıdır. Yani bu ağaç sadece su olan bir bölgede yetişiyor. Gerçekten baksanıza, bu sadece bir kök. Kökleri de baya baya böyle yayılıyor. Su bulmak için baya baya yayılıyor. Leopard ismi Averen şu an uyuyor. Leopardlar gecede daha çok aktifler. Şu an sadece 3 yaşındaymış. Ve neden yerlerde şu anda? Çünkü bazı insanlar belki buraya uğramış. Onu rahatsız etmişler. Dinlenmek için veya saklanmak için yerde yatıyormuş. Ama normalde hep böyle bir dalların, ağacın üstünden vakit geçirmeyi daha çok seviyorlarmış. Az önce leopardı gördük. Şu anda dünyanın en hızlı koşan hayvan cheetah. Onu görmeye gidiyoruz şu anda. Bu tarafa gelelim.
Bu arada çitalar kedi gibi miyavlıyor. Çok tatlı sesleri.
Bu tarafa gidelim. Evet.
İnanamıyorum. Çok güzel.
Bu 6 yaşında şu anda. Bu öbürüne gibi şey değil. Kızgın şey değil. Bak su içiyor şu anda mesela. Oo. 6 yaşındaymış. Dünyanın en hızlı koşan hayvan.
Bir de seviyor.
Cheetah. Tour guide'imiz seviyor onu. Hı hı.
Seviyor. Çok asil ya. Allah'ım neler yaratıyor aşkım. Diyor ki beni buradan çıkar. Bak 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 Laşa, görüyor musun? Bu leopar.
Kedi gibi.
Bir de şey yani kedi gibi ses çıkartıyor.
Kaşınıyor.
Ben şimdi çok fazla hayvan belgeseli izliyorum. Özellikle böyle kedileri çok seviyorum izlemeyi.
Ben de çok seviyorum. Aha.
Çitalarla ilgili şöyle bir şey biliyorum. Çitalar çok zaten saatte 120 kilometre dedi. Ben 100 diye hatırlıyordum. Saatte 120 kilometre hıza ulaşabiliyorlar. Bir de o hıza böyle birkaç saniye içinde ulaşıyorlar ama bir yandan da böyle çok hızlı duruyorlar. Yani çok hızlı da yoruluyorlar ve dinlenmeleri gerekiyor.
Hı.
Ama çok tatlılar. Bu arada leopara göre çita gündüz biraz daha aktifmiş.
Evet.
Leopar gece avlanıyor.
Tam tersi, evet.
Ama çitalar gündüz avlanıyorlar.
Orada bak kim var orada?
Ve
Ne gördün Esra Hanım?
Simba!
Gözleri mıymış?
Simba!
Yaşa Simba.
Laşa bak! Simba! Bu gerçek mi ya? Ne kadar güzel. Karısı içerideymiş hanımefendi, <laughs> dişi aslan. Bir arada tutmuyorlar. Sebebini sormadım ama muhtemelen benim bildiğim kadarıyla eğer aç kalırlarsa birbirlerini yiyecekler.
Hani aslanların hamileleri 3 ayda doğum yapabiliyorlarmış.
Ay Yusufçuk, Yusufçuk.
Ondan sonra neden dişi içeride kapattılar? Çünkü çiftleşmesinler diye. Çünkü öyle olduğu zaman da zaten aslanların dünyasında erkek aslan şey olur yani king. Çiftleştikleri zaman da 3 aydan sonra böyle erkek çocukları doğduğu zaman da onlar mesela babalarını devirmek isteyeceklermiş. Ondan dolayı kapatıyorlarmış. Yani bir zaman erkek çıkarıyorlarmış, bir zaman da dişi çıkarıyorlarmış.
Yok.
Ha, onu tanıyorlar bak koklayarak.
Evet. Antilop çeşitlerinden bir tanesi. Boynuzları yokmuş ama insana dost. Yani yanına gelebilir, ona yemek verebilirsin falan. Boyaha bakacak.
Buradan zıplayamıyor mu?
Uzak mesafeden koşup sonra atlayabilir.
Anladım.
<laughs>
Çok tedirgin baksana.
Güneş, Tembo'yu görelim mi?
Bakın burada kimler var?
Bebek filler, yani çocuk filler bak. Oradan biraz takıldı, çıkamıyor. <laughs> Fillerin üstünü çamurlarla kirlettikleri zaman direkt otomatik olarak suya gidiyorlarmış. Kendilerini yıkamak istiyorlar. Çünkü vücut ısısının azalıyormuş. Tembo, bu Tembo. Gördün mü Tembo?
Baba bebek gibi.
Bebek Tembo. Tembo işte sadece fil.
Fil.
Bebekken şey oluyorlarmış. Tüyleri oluyormuş. Vücut yani ciltlerini korumak için. Ormandan bebekken alınmışlar. Anneler ormanda kalmış. Tembo. Tembo. <laughs> Ay Tembo ya. Tembo.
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 Merhaba Tembo. 2 yaşında büyük, küçük 1 yaşındaymış. Bu da fisi, yani sırtlan.
Sırtlan Türkçe aynen.
O sadece şey yapıyor aşkım. Isırabilir. Dişleri çok güçlü. Fis. Sana da kurtafına.
Zaten yürüyüşü tam sırtlan böyle böyle.
Beni sev diyor. Ben de seviyorum burada. Baya böyle seviyor hayvanları. Onu tanıyorlarmış.
Tabii tanırlar.
Masaj falan yapabiliyor.
Tamam sen dokunma dokun.
Şimdiye kadar baktığımız bütün hayvanların beni en çok etkileyen aslan. Böyle sakin, anladın mı? Kendi şeysinde yatıyor. Biliyor ki burası benim. Ben yöneticisiyim.
Ve asil.
Evet, hiç sesi çıkarmıyor, hiçbir şeye gerek yok yani. Bağırmıyor, çağırmıyor. <laughs> Ama herkes onun işini biliyor yani. Aslan kalkarsa bu da ne yapabilir? Hangi hayvan etkiledi seni?
Beni her zaman aslan etkiliyor zaten.
Hı.
Ve böyle kedi cinslerinin hepsi etkiliyor aslında.
Hı.
Çitadan da çok etkilendim.
Değil mi? Bir de çok dost ya böyle.
Canlı görmek tabii farklı bir şey oluyor. Evet evet. Ya biz sevmedik tabii. Rehber sevdi ama şu an mesela şurada zebralar var.
Bir de açıkta.
Evet çok güzel.
Şey, arkasına gitme.
İşte diyorum ya sevdim. Tamam.
Biliyorsun şey tekmeler.
Vurabilirler.
Ha evet, bunlar zebra.
Şey.
Vahşi eşek. Tabii bunlar otlayan hayvanlar.
Aslında ya.
Ot yiyorlar yani sadece.
İnsana dost olmadığını belli. Bizi gördükten sonra direkt koştu. Yani uzaklaştı bizden.
Evet, oraya basma kenarda. Bak.
Bak bu hayvanların yollarıymış. Yani her gün her gün buradan geçerlermiş.
Ha. Aynı yerden. Şey bakıyorsunuz herhalde.
Yok. Evet. Uzakta böyle antilop bekliyor. Bizden kaçtı.
Kelebek. Gerçi en çok kelebekleri sevdi.
İlerideki antiloplar dünyanın en büyük antiloplar çeşidiymiş.
Evet, kocaman.
900 kiloya kadar büyüyebiliyorlarmış. Önde olan dişi, arkadaki erkek.
Nasıl kaçıyor?
Bu kuş Bwana Afya, Sağlık Bakanı isimlendirdik Tanzanya'da. Tanzanya'nın kuzeyinde Victoria Gölü'nün şehri Mwanza bir zamanda çok kirliymiş. Bu kuş da proje olarak çöpleri yemek için ve bitirmek için bu kuşları yetiştirmeye de başlandı. Sonra da çoğaldılar. Çoğalınca da başka şehirlere de yayıldı. Şimdi tabi orada yani. Biraz sıkıntılı olabilir dediler. Saldırabiliyor bak. Yemek borusu orada. Toku demektirmiş bu. Tok. Kızları var. Hayvan bahçesindeki ziyaretimiz sona erdi.
Hı hı. Evet.
Ne öğrendin?
Doğanın ne kadar etkileyici ve güzel olduğunu, yani bunu hayvanat bahçesinde öğrenmek birazcık acı olabilir ama inşallah Allah nasip ederse hayvanları kendi yerlerinde de görmeyi çok istiyoruz. Özellikle kedileri, aynen.
Serengeti'de mesela.
Hayvanlar burada serbest dolaşıyorlar. Türkiye'deki hayvan bahçeleri gibi böyle kafeste değiller. Antiloplar, filler, zebralar hepsi serbest dolaşıyor.
Ha. Saldırgan olmayan bütün hayvanlar dışarıdalar.
Sadece işte kedileri, aynen. Kedileri ve bir iki maymun çeşidini kapatmışlar. Onları gene böyle yani doğalarına uygun yapmaya çalışmışlar ama tabii ki bir çita kilometrelerce koşmak isteyecek. Orası onun için çok da uygun değil ama nispeten en azından bir de kendi <laughs> ülke sınırları içinde <laughs> hayvanlar.
Evet. Tabii.
Tanzanya'dalar hala.
Zaten çita ve leopard gibi veya aslan hayvanları dışarı çıkarttığın zaman bu da onlar dışında başka hayvan kalmayacak.
Kalmaz, aynen.
Kuşlar da var. Tavus kuş mesela güzeller.
Aa, tavus kuşu ben gördüm de akbabayı ben çok şaşırdım. Akbaba görmemiştim hiç gerçek. Gerçekten kocaman bu arada. Yani belki boyu 1 metre böyle hani.
Evet.
O yüzden burası bizim için güzel oldu. Linayşe de böyle hayvanları biraz tanımış oldu.
Burası benim memleketim. Memleketime hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün de veda ediyoruz. Neyse uzatmayalım. Bu video kısaydı. Hayvan bahçesinde tutulan hayvanları görelim.
Ay yoruldum.
Gördük, öğrendik.
Ve eğlendik biraz. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bu arada düğün videolarımız yayınlandı mı şu an? Sonra mı yayınlanacak hiçbir fikrimiz yok.
Yok, yayınlanmış o videolar.
Yayınlanmış mı?
Evet.
Onları da izlemeyi unutmayın. Şöyle kenarlardan çıkar herhalde zaten. Khamis halleder.
Evet. Videolarımızı likelayın.
Videolarımızı beğenin. Sosyal medyalarımızdan takip edin.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kwaheri.
Kwaheri.
Denayşa'nın işi yarıda kalmıştı.
Daha çok zıpla, daha yukarı.
Şu an kendi tamamlıyor.